Sen çok mu merak ettin İkizler Burcu'nun içini dışını, çok mu sevdin İkizler Burcu'nu? Şimdi baktığın zaman İkizler Burçlarını bir kere hava grubu olduğu için kalpten başlayalım. Kalp vardır. Bunlarda beyin. Şimdi ikizlerin aklı bir kere hep yukarıda. Bunu böyle bileceksin. Bir İkizler Burcu'yla sohbet ediyorsun, onu tanımaya çalışıyorsun, anlamaya çalışıyorsun değil mi? Ki aklının yukarıda olduğunu bileceksin. Aklı yukarıda olduğu için bunun şöyle bir faydası var. Aşağısını görebiliyor. Tarafsız bir tarafı var. Olaylara yukarıdan bak. Yani mesela hiçbir zaman kişisel bakmaz. Yani babası da olsa, annesi de olsa, o da olsa, bu da olsa fark etmez. Sevgilisi de olsa, şu da olsa dan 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 söyler geçer. Olay hiçbir zaman kişisel. Olaya başka açıdan bakıyor. Yani bu başka açıdan bakmakla ilgili bir şey. Koç, aslan, yay kendisi açısından bakıyor. Sen koça, aslana, yaya şahsına bir şey söylersen başın belaya girer. Ama başka bir hakkında her şeyi söyle umurunda olmaz. Hep kendi açısından bakar. Yengeç, akrep, balık duygusal açıdan bakıyor. Kendisi duygusal açıdan bakıyor. Oğlak, boğa, başak kendi maddiyat açısından bakıyor olaya. İkizler da yukarıdan bakıyor. Olaylara bakıyor. Hiçbir şeye bağımlı değil. Çünkü hava grubu özgürlüğüne düşkün. Aklı havada. Aklın havada olması şöyle bir sıkıntı yaratıyor. İyi tarafı olduğu gibi kötü tarafı da şu. Bir kere iletişim kurmakta zorlanıyorsun. Yani bir yere getirmek lazım. Bir noktaya getirmek lazım. İletişim, zeka bileceksin yani bunu. Merkür yani. Zeka burcu. Pratik bir zekası var. Hızlı düşünüyor, hızlı karar veriyor. Cesur bir burç, güneşin dibinde. Güneşe en yakın gezegen Merkür. İkizlerin bir cesur bir tarafı vardır ve zekasıyla bunu birleştirebiliyor ve hızlıca pratik bir zekası var. Durmuyor. Duramaz Güneşe en yakın gezegen. Durmadığı için sürekli beyni bunun çalışıyor. Baktığın zaman ikizler her renk, her ortama, her şarta uyabilir. Hava grubudur. Olaylara hava yani bir yeri doldurur, uyabilir. Bu da şu demek, fikrini değiştirebilir. Sabit fikirli değildir. İkizler burcuna konuşabilirsin. Konuşamayacağın burçlar var. Koç, aslan, yay burcuna konuşamazsın. Ne anlatacaksın? Kabul etmiyor çünkü. Bunların gözleri fıldır fıldırdır. Bunların gözleri kadar felfecir oynayan. Yani sabit bir yere noktaya bakamıyorlar. Beyinle alakalı her şey beyinde. Hızlı beyin hızlı dönüyor. Hızlı çalışan motor gibi düşün. Hızlı çalışan süratli bir motor gibi düşün. Yani jet motoru gibi düşün yani. Adam çalışıyor ve sürekli gözler meraklı bir tip bunlar. Öğrenme burcu. Üçüncü ev öğrenme meraklı. Ve bunlar güler yüz çok önemlidir. Rahat insanları seviyorlar. Yani kasmayan. Mesela Koç, Aslan, Yayların böyle kasmaları beni rahatsız ediyor. Oğlak, Boğa, Başak burcunun gülmemesi, gülmeye karşı olması, sabit fikirli olması, para konuşması beni inanılmaz rahatsız ediyor. Ben de İkizler burcuyum ya. Yengeçin, akrebin, balığın böyle bir şey söylüyorsun tam drama çekiyor. Hızlı hareket ettiği için hızlı yemek yer, hızlı az yer, hızlı hareket eder. Yani bundan dostluk, arkadaşlık bir numaralı burçtur. Dostluk en cömert burçtur. Kendine, üstüne başına, gezmesine, tozmasına en çok para harcayan ikizler ve kovadır. Net yani. Gelenekselcilik onu hiç sevmez. İleri bir hareket var bunlarda. Özgürlüğe düşkün, zeka, ileride olmak, gelenekselciliğin dışına çıkmak, modern bir profilde olmak mutlu ediyor onu. Yani boğaz dedim ben çok az yer, az uyur, beyin sürekli çalıştığı için, hareket halinde olduğu için, işte hayatı sevmesi, dinamik olması, yaşamı sevmesi en kilo almayan burçlardandır. İkizler kendilerini daha çok genç gösterirler. Yani çünkü kafaya takmıyor. Çünkü kafasında yani bir şey sabit değil kafa. Yani bazen gecesi, gündüzü, sonbahar hepsi var. Takmıyor. Oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor. Takmıyor yani. Bir konu var geçti, bir konu var geçti. Takmıyor kafaya. En genç gösteren burçtur. İkizler burcu. Kadını erkeği. Psikolojik olarak kendisini en iyi motive eden psikolojik anlamda burç İkizler. Bir İkizler burcunun arkadaşlığını ve dostluğunu kazanırsan seni her zaman motive edecek hayvansever ve çok yardımsever burçtur.